Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili yaylar. Nisan ayı burç yorumlarına devam ediyorum. Bakalım aşk hayatınız, sağlığınız, işiniz gücünüz nasıl olacak? Yayım, evet. Evet, gördüğünüz gibi karışmıştır artık. Şöyle canlarım. Şunları bir çevirelim. Seni neler bekliyor sevgili yay? Güzel bir başlangıç yapıyoruz. Evet, çok çok güzel bir başlangıç. Bir para, bir ödül, bir hediye. Hiç beklemediğin bir zamanda böyle şeylerle karşılaşacaksın. Ama aslında bu hediye yani karşılıksız değil. Senin daha önce emeklerin karşılığı olarak güzel bir hediye, mücadelenin karşılığı olarak güzel bir hediye gelecek. Aşk hayatın çok güzel. Eğer hayatında birisi yoksa hayatına yeni birisi girecek, tanışma olabilir, evlilik olabilir. Eğer evlisin de evlilik yaşıyorsan güzel bir mutluluğun olacak. Ve hayatında değiştirmek istediğin şeyler olmuş ve olmaya devam edecek. Bazı şeylerin farkındalığına, güzelliklerine varacaksın. Hani Allah'ın izniyle istediğin koşulları sağlamaya çalışıyorsun. O koşullar devamında bakın canımsın neler olacak. Çok büyük güzellikler, köklü değişiklikler hayatında olacak. Şu an zor bir süreç olarak görünse de bu Nisan ayı olarak ama çok güzel bir şekilde atlatacaksın Allah'ın izniyle. Onu söyleyebilirim. Parası anlamda güzel teklifler gelecek. Güzel fırsatlar doğacak sana, yardımlar gelecek. Üçüncü kişilerin yardımı sayesinde çok çok güzel, muhteşem bir şekilde bir başlangıç yaptık. Ve şöyle mücadelede çok güzel gelişmeler. İş. Şu an bir bekleme sürecinde olabilirsin. İşten çıkartılmış olabilirsin. Yeni bir iş, yeni bir fırsat, şehir dışı ya da yurt dışı değişikliği görünüyor. O kapılar açılacak daha doğrusu. Belki de bu ay gidemesen de bak kapıların açık. Aşk hayatında güzel gelişmeler olacak. Her şeyin farkındasın. Yeni şeylerin olacak, yeni gelişmeler yaşanacak. Parasal anlamda çok çok güzel bir kapılar açılıyor. Allah'ın izniyle güzel bir haberler geliyor. Hamilelik haberi var. Canımsın, hamileliğin çok çok güzel geçiyor. Ve hamilelik haberi bekliyorsan Onunla ilgili bir haberler gelecek. Eğitimle ilgili güzel gelişmeler olacak. Önünde güzel sınavlar var ve şu an her şeyin farkında olup eğitimini aldığın ve hiç kesinlikle bu sınavdan korkmadığını, yani çalışıp da hak edeceğin puanı aldığına inanıyorsun, alacağına inanıyorsun. Ve şöyle bir şey söyleyeyim, gizli kalan bir şeyler varsa, sırlar varsa onlar ortaya çıkacak. Hani bir arkadaşın hakkında bir şeyleri öğrenebilirsin. Öğreneceğin zaman dilimine gireceksin. Hani üçüncü kişilerin sayesinde. Ve şöyle bir şey daha var. Bir şeyin senin için önemini yitirip hayatında daha güzel şeylere, daha anlamlı şeylere değer vereceğin bir zaman süreç yaşayacaksın. Hani çok gereksiz şeylere değer verdiğini, çok gereksiz şeyleri büyüttüğünün, çok gereksiz şeylere hani kulak astığını, kendini yorduğunu, kendini zor durumlara soktuğunun farkına varacaksın ve bugünden sonra diyeceksin ki hani benim böyle saçma sapan şeylerle ilgim olmaz, işlerle olmaz. Ben mutlu olmak istiyorum. Küçük şeylerle artık ayıracak zamanım yok. Bardağın dolu tarafını görüyorum artık ve ona göre hayatımı yaşayacağım. Benim için artık mutsuzluklar geride kaldı. Mutluluk istiyorum ve çok güzel mutlulukla ilgili bir başlangıç. Hayatına şöyle bak canımsın. Yeni bir insan giriyor demiştim. Aşk hayatında güzel bir gelişme, yeni bir sayfa, yeni biri, biriyle tanışma. Hangi alanda olursa olsan dileğin, o alanda o insanla karşılaşıyorsun ve onunla çok mutlu oluyorsun. Huzura doğru bir gelişmeler olacak ve sen bunu çok istiyorsun. Farkında ve çok çok iyi bir şekilde değerini bileceğin bir zaman içinde olacaksın. Şöyle diyor ki bazı şeylerin gelişmesinin, yaşamasının için zamana ihtiyacım var. Bekle diyor, zamanı gelmemiş. Sana uyarı kartı geldi tatlım. Şöyle izah edebilirim bu uyarı kartıyla. Diyor ki çok çok hızlı olma. Çok atik davranma. Beklemen gerekiyor. Zaman ver kendine. Çünkü sabırsız olursan diyor ki birçok şeyi kaybedersin. Zamana bırak ve hayatını yaşamaya bak diyor. Mücadeleyi kazanacak olan sensin. Çok çetin savaş veriyorsun. Dünya üstüne üstüne geliyor olabilir. Sıkıntılar senin üstüne üstüne geliyor olabilir. Şu an yeni bir işler, yeni bir fırsatlar doğacak diyor sana. Ama şu an zor bir dönemden de geçiyor olabilirsin. Yavaşla ve dur. Şöyle emeklilikle ilgili bir şeyler de olabilir. Hiç beklemediğin yerden para akışı olabilir. Emekli olabilirsin. Miras gelebilir diyor sana. E, Ya işte bakarsın, milli piyango oynarsın, bilet alırsın vesaire. Hiç beklemediğin bir yerden bir para olacak. Bir yardım gelecek sana diyor. Ve sen çok mutlu olacaksın diyor. Hani senin için ikinci bir şans tanınmış gibi olacak. Hayatına yeni güzellikler, yeni gelişmeler ve sanki sen zaten istediğin şey de buydu. Çok çok güzel gelişmeler yaşanacak Allah'ın izniyle. Şöyle diyor ki sağlığına aman aman çok çok dikkat et. Sağlık konusunda çok endişelerim var. Her şeyde panik yapıyorsun diyor bu aralar. Kesinlikle bu konuya dikkat et. Zamana ihtiyacın var diyor. Yaralarını tek başına saracaksın. Bazı konularda karar verebilmen için diyor ki düşün, gözden geçir, ondan sonra karar ver. İş hayatında bazı olumsuzluklar var. Ona dikkat et. Çok kötü bir durumda kabusların oluyor. Zor dönemdesin diyor. Çok çok zor bir dönemdesin. Ama bu zor dönemden daha ötesi olmaz. Yani bundan daha kötüsünü hayatta yaşayamazsın demiş. Hani bundan çok çok güzel, sana büyük bir ders olacak bu diyor. Kaybettiğin şeylerin farkına çok iyi bir şekilde varacaksın demiş ve ona göre hayatını devam edeceksin diyor canımsın. Aşk hayatında mutluluklar kapını çalacak. Hani aile olarak çok çok değerini bileceğin, ailenin senin için vazgeçilmez bir kaynak olduğunu anlayacağın bir süreç içerisindesin diyor. Hayatında büyük bir kararsızlık yaşıyorsun ama diyor ki her şeyi artık toparlayacaksın, kendine geleceksin, her şeyi yoluna koyacaksın demiş. Parasal anlamda kendini güvende hissedeceksin ve güzel haberler gelecek sana parayla, aşkla ilgili. Belki de psikolojik olarak yardım da alabilirsin diyor ama diyor ki feraha, aydınlığa ve şu an dar boğazdan ne kadar geçiyor olursan ol, mutluluk kapını aralayacak. Her şeyi dengede tutuyorsun. Almak istediğin bazı şeyler de var. Parası olarak şu an bir durgunluktasın. Yolların kapalı görünüyor. Ama diyor ki bu süreci atlattıktan sonra evle ilgili gelişmeler olacak. Bir ev alabilirsin, evini satabilirsin diyor. Eline geçecek parayla. Onun dışında da diyor ki bir hane değişikliği de olabilir. Yani evlilik de olabilir görülüyor diyor o sana. Şu aralar parasal anlamda bir bencilliğin, cimriliğin tutabilir diyor. Çünkü beklediğin bir para zar zor alabiliyorsun. Birine borç mu verdiysen ya da bir mahkeme sonucu alacağın para zar zor eline geçecek ve o konuda biraz bencilliğin tutabilir diyor sana. Ve şöyle üçüncü kişilerin yardımı sayesinde tatlım ne demiş sana? Bir işe alım var. İkinci seçenekte bir evlilik olabilir, görücü gelebilir sana diyor canımsın. Ortaklı işlere girebilirsin Allah'ın izniyle. Hani şu an süreç senin için güzel işliyor.
Biraz emek ve zahmet, biraz da sabırın sonu çok muhteşem. Allah'ın izniyle bir güzel bir kutlamaların görünüyor. Mutluluk kapıda. Bir tebrikle bitebilir bu. Bir nişanlıkla, bir evlilikle, yani bir bakarsın ilk adımları atabilirsin. Arkadaşın seni kutlayabilir. Sen arkadaşını kutlayabilirsin. Yani güzel gelişmelerle devam edecek Allah'ın izniyle. Sevgili yayım, evet sana yakışır. Güçlü, iradeli bir burçsun sen. Hızlı ve atik bir burçlusun canımsın. Hani sana yakışır, hak edersin güzelleri, güzel şeyleri yaşamayı. Umarım bu süreci de en güzeliyle atlatırsın canımsın. Evet ve devamında bakalım kötü enerjilerimizi attık ve atmaya devam ediyoruz. Ve fincana doğru lütfen pozitif olmaya çalışalım. Fincanı hissetmeye çalışalım ve enerjimizi ona göre bir gönderelim. Evet, bekliyorum ve oldu sanırım. Başlayalım. Evet sevgili yaylar, içiniz ferahlayacak Allah'ın izniyle. Şöyle bakın. Ama içinizde kocaman bir sıkıntı var. Şöyle. Bu sıkıntılardan yakın bir zamanda kurtulacaksınız. Şöyle kuşkularınız var, şüpheleriniz var çok çok. Yani eşiniz olabilir, sevgiliniz olabilir, nişanlınız olabilir. Onunla ilgili hani çok içinize büyük bir şüpheler düşmüş, kuşkular olmuş. Ama size karşı aslında çok çok büyük bir sevgisi var bu insanın. Yani emekler var ve sizi gerçekten sevdiğine ikna edecek sanırım. Çünkü güzel bir konuşma olacak. Bu konuşmadan sonra bu sevdiğiniz insan hakkındaki kuşkularınızdan kurtuluyorsunuz ve sizin için çaba gösterdiğini fark edeceksiniz arkadaşlar. Bakın ayağınızın altını kazımaya çalışan birileri var. Size büyük kötülük yapmaya çalışan birisi var. Aman dikkat diyorum. Hani bataklığın içine sürüklüyor derler ya. Hani işte düşmanınız kapıda, öyle bir tarz bir insan. Aslında bu insanın derdi sizsiniz. Yani nerede olursanız olun, iş hayatınızı ya da hani onun için sizin mutsuz olmanız yeterli. Hiçbir yerde kesinlikle başarı göstermenizi, sağlamanızı istemiyor bu insan. Derdi tek sizin mutsuz olmanız. Hani sanki siz mutsuz olunca bu insan mutlu oluyor. Sizin mutsuzluğunuzdan mutlu olan bir insan arkadaşlar. Öyle bir tip, böyle bir karakter. Ama tabii ki her zamanki gibi siz güçlü durarak bu insanın hani biraz geç de olsa fark ederek arkadaşlar bunu önlemini alıyorsunuz. O şekilde hayatınıza devam ediyorsunuz. Bir insan kesinlikle size bir zararı dokunmadan bu olaydan sıyrılıyorsunuz.
Şöyle kuşunuz var arkadaşlar. 1, 2. Enteresan bir dalın üzerinde 2 kuş, evet. 2 tane haber bekliyorsunuz ve bu çok sevdiğiniz insandan da olabilir. Çok yakın bir zamanda gelecek arkadaşlar. Görünen o. Hani Allah'ın izniyle şöyle bakın, bir adam bekliyor. Hani şu an derin düşüncelerde, derin düşüncelere dalmış bir insan. Bakın aranızda sanki mesafesi var. Biraz soğukluk da girmiş olabilir arkadaşlar. Şöyle neye benzettim, çok hayvan gibi görünüyordu ama hani sanırım köpek gibi görünüyor. Hani köpekle kurt arasında bir şey. Hani bir düşmanınız var kapıda. Yani aslında iki anlamı var. Birinci anlamı size düşmanlık ya da işte size kötülük yapmak isteyen birisi var. Ve haneye doğru ilerliyor. İkinci anlamı da aslında dost olarak da algılanır. O da haneye doğru, artık niyetiniz, dileğiniz neyse ona göre alın. Bu insan çok derin etkiler üzerinizde bırakacak arkadaşlar. Şöyle 3 kişi arkadaşlar bir güzel görüşmeniz olacak. Çok dost olduğunuz insanlar bir yere gidişatınız var gibi görünüyor. Allah'ın izniyle. Şöyle çok çok kurnaz olan bir insan var hayatınızda. Ve bunun farkındasınız. Sürekli size laf sokan, laflarıyla sizi ezmeye çalışan birisi var. Bakın bakışlarına bakın. Elinden gelse bakışlarıyla bile sizi yok edecek bir insan arkadaşlar. Bakın haneye doğru ya daha önce ayrıldığınız bir insan sizi çok takmış. Takıntınız haline gelmiş arkadaşlar. Bu insan size zarar da verebilir. Dikkatli olmakta fayda var. Onu söyleyebilirim. Şöyle sizin bakmakla yükümlü olduğunuz bir insan mı var ya da sizi kullanmaya çalışan birileri de var. Hani sizin sayenizde ya da sizin fikirleriniz, zekanız sayesinde yükselen de olabilir. Yani bu eğitim olarak da olabilir, projenizde de olabilir. Beraber yapıp öyle kendini gösteren bir insan da olabilir ama aslında sizi kullanmaya çalışan birisi de söyleyebilirim canlarım, dikkatli olun. Hani sizi işte bir amacı doğrultusunda bakın hep yanınızda. Şöyle V harfi var ya da A harfiyle ilgili güzel gelişmeler, ama zamana ihtiyacınız var. Bakın zamana ihtiyacınız var. Bir tane keçiniz çıkmış, küçük ama. Hani evde sıkıntı yarattığınız birileri var, inatlaştığınız birileri var sürekli. Şurada da güzel bir atınız var. Nurlar içinde, o da hani güzel bir zaman dilimi geçireceğinizi anlatır arkadaşlar. Allah'ın izniyle bakalım devamında neler var.
Şöyle Kur'an yazıları var. Sizden dua bekleyen yaşlarımız var arkadaşlar. Şöyle bir kuşunuz var. Bakın. Çok güzel. Onunla ilgili güzel bir haber gelecek ve parayla ilgili sanırım alacağınız bir para var. Bakın. Bu parayla borçlarınızı ve kendinizi çeki düzen vereceksiniz arkadaşlar. Şöyle şu figüre göre arkadaşlar şeyin biraz bir sıkıntılarınız görünüyor. Hani bir kötü haber de duyabilirsiniz. Sıkıntılı bir günde yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Dikkatli olun. Bakalım tabağımızda bizi neler bekliyor. Şöyle ya size iki bayan misafir gelmiş. Biri yaşlı, biri normal yaşlarda ya da gelecek arkadaşlar. Şöyle elinde valizleri var. Yatılı gelecek. Şöyle bakın ejderhanız var. Kinini size kusuyor arkadaşlar. Biriyle tartışmanız var. Gizli düşmanınız var ve haneye kadar girmiş. Yani ya da hanenizi etkileyecek konuşması olacak, bağırışması olacak ve de bu da sizi üzecek tabii ki. İster istemez şöyle gözyaşınız var arkadaşlar. Yolculuğunuz var ve uzak bir yolculuk ya da uzak bir yerden birini bekliyorsunuz. Şehir dışından birini bekliyorsunuz. Bakın bir kız çocuğu var. Annesiyle uzun saçlı bir kız çocuğu var. Çok güzel. Annesinin dibinde oturuyor. Bekliyor ama anne hüzünlü arkadaşlar. Böyle derin derin bakıyor. Bir hüzün var. Şöyle bakın. Sizi birisi uyaracak arkadaşlar. Ama uyarmasına rağmen siz dinlemeden hayatınıza devam edeceksiniz. Yani birilerine yardım etmeyi çok seviyorsunuz. Ama bu insan tehlikeli olduğunu ya da sizin hani kötü niyetli olduğunu anlatmaya çalışsa da siz bunu kabul etmeyeceksiniz ve yardımınıza devam edeceksiniz. Onu söyleyebilirim. Şöyle. Hani onunla görüşmeye devam edeceksiniz. Bakın evlilikle ilgili güzel gelişmeler var, hazırlıklar var. Yani nişan yapabilirsiniz ya da ona bir karar vereceksiniz tarihini belirlemek için. 3 ya da 4 hafta içinde olabilir. Çünkü 3 ile 4 ya da 34 günde olabilir arkadaşlar. Öyle bir zaman diliminiz var. Onunla ilgili bir karar vereceksiniz. Hangi zaman, ne zaman olacağına dair.
Şöyle parasal anlamda bir şeyleri takip ediyorsunuz sanki, bakın güzel atınıza. Hani bir yatırım amaçlı bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve yapacaksınız. Bakın şöyle aniden gelişecek olaylar var arkadaşlar. Hani dileğiniz var, dilekleriniz olacak. Çok çok güzel ayaklanmış ve size doğru geliyor arkadaşlar. Şöyle bakın, şu köpeğe bakın. Şurada da bir köpek çıktı. Sanki sizi ısırdı ısıracak. Dikkatli olun arkadaşlar. Düşmanınız evin içine kadar girmiş. Şöyle bakalım. Ne kadar da yolunuz çıktı arkadaşlar. Şöyle baksanıza. Hani yollarınız açılıyor Allah'ın izniyle. Güzel gelişmeler olacak. Sağlığınız açısından da arkadaşlar şöyle bir belde ağrılarınız var gibi görünüyor. Şu ağrılar, sırtınız çok ağrıyor gibi sanki. Of, bar tabağımıza bakın. Şöyle bakın. Bu ay çok çok kısmetli, bereketiyle geçecek. Bakın. Yola çıkmışlar arkadaşlar, figürlere bakın. Haneye doğru ilerleyen karıncalar var. Bereketiyle, bolluğuyla geliyor. Aslında şey olarak da yorumlanır. İkinci yorum. Bu ay çok çok hızlı ve çok koşturmacalı olduğunu anlatır. Şöyle bakın, gözlere bakın arkadaşlar. Hayatınızda nankörlük göreceksiniz. Birilerinden ihanet görebilirsiniz. Nankör. Yani sizin yaptığınız iyiliği görmeyip de size nankörlük edecek birileri olacak. Evet sevgili yaylar. Evet yayım bu kadar. Teşekkür ettim. Paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen kendine iyi bak. Çok çok iyi bak. Sevgiyle kal, hoşça kal ve evinde kal. Hoşça kalın.